Sana olan sevgimi anlatamadım Veya istemedin beni anlamadın. Kalbimdeki yerini fırlatamadım. Sensizliğin ortasında kala kaldım. Gözümden bir anda akar damlalarım. Sensiz olur mu lan benim yarınlarım? Çok ıssız bir yerde ben karanlıktayım. Her gece ağlamakta hatıranlayım. Hak etmedin kızım sen benim sevgimi. Bir çırpıda yok ettin sen hayalleri. Issızdı gözleri, güzeldi sözleri. Deniz mavisiydi kalbinin yüzeyi. O simsiyah saçları, bembeyaz teni. Beni ölümüne kalpten sevecekti. Neden sevilmedik fazla geldi sevgi. Bulamazsın kızım ben gibi seveni. Kimse vazgeçilmez değil sevgi biter. Benim de aşkım elbet kalbimde biter. Aşkım beni her zaman çöllere iter. Güzelliğinde gül gibi solar biter. Kime seviyorum desen zaten gider. Neden bu kızlar hep sikenleri sever? Şimdi aşkınla mosmor oldum derbeder. Büyük aşkın sonu kötülerde zafer. Karma karışık oldu şimdi duygular. Hayallerim sonlandı bitti umutlar. Gözyaşı taklidinde kara bulutlar. Dümenden sevgiler yalan yaşantılar. Kalbimizi kırarlar ve yol alırlar. Bizim duygumuzu oyuncak sanarlar. Bizim de sabrımız bak bir yere kadar. Hep de bizimle bulur bu hazin sonlar. Lalay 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 lalay. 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 Lalay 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 lalay.